İzin verirseniz önce çok kısa bir özgeçmişle kendimi tanıtarak başlamak istiyorum. Ben bin dokuz yüz elli iki Konya doğumluyum. Eğitim Enstitüsü'nden mezun olarak bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Bolu'ya atandım. Bolu'ya gelişim bin dokuz yüz yetmiş beş yılı. Daha sonra bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Hukuk Fakültesine girerek Hukuk Fakültesinden bin dokuz yüz seksen bir yılında mezun oldum. Ve Bolu Eğitim Fakültesinde, üniversitede o zamanki adıyla S İ O dediğimiz İdari Bilimler Yüksekokulu'nda uzun yıllar öğretim görevlisi olarak çalıştım. Atandığım bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri iş ve aş edindiğim, çocuklarımın doğup büyüdüğü, eşimin doğup büyüdüğü bu kentte sivil toplum kuruluşlarında, meslek kuruluşlarında ve değişik organizasyonlarında özetle Bolu'daki yaşamın her alanında aktif bir yurttaş, vatandaş olarak birçok toplumsal rol üstlendim. Bu bağlamda Bolu Barosu'nun her biriminde görev yaptıktan sonra altı yıl süreyle Bolu Barosu Başkanlığı'nı yürüttüm. Halen Türkiye Barolar Birliği Eğitim Yürütme Kurulu üyesiyim ve Bolu Barolar Birliği delegesiyim. Yine Bolu İzzet Baysal Vakfı Mütevelli Heyeti üyesi olarak vakıftaki hukuk danışmanlığı görevimi de sürdürmekteyim. otuz yıldır C H P'nin üyesiyim. C H P'de Bolu Merkez İlçe Başkanlığı, parti delegeliği ve muhtelif görevleri yürüttüm. Değerli dostlar, tarihsel süreç boyunca birçok uygarlığın kesiştiği Anadolu coğrafyası çetin bir yerdir. Bitip tükenmez savaşların, yıkımların, göçlerin boy verdiği sorunlu bir coğrafyadır. Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılışını takiben Büyük Atatürk'ün önderliğinde kurulan Türkiye Cumhuriyeti her zaman bu büyük kaosun yaşandığı Orta Doğu coğrafyasında var olma savaşını sürdürmektedir. Görülen o ki sürekli kan kaybeden, affedersiniz sayfayı değiştirdim. <laughs> Ne var ki yirminci yüzyılın son çeyreğinde küreselleşme, yeni dünya düzeni veya şimdilerde neoliberalizm olarak adlandırılan bu yönetsel anlayış, dünyanın birçok yerinde askeri darbeleri ve otoriter rejimleri arkalayarak büyük kitlelerin, halkların tepesine çökmüş durumdadır.
Türkiye tarihi de askeri darbelerle neredeyse özdeş. on iki Mart, on iki Eylül, yirmi sekiz Şubat, on altı Temmuz faşist darbe girişimleri hepsi aynı senaryonun birer parçasıdır. Doğal olarak bu düzen kendi yönetim anlayışında siyasete dayatmıştır. Türk toplumu da bin dokuz yüz seksen dörtten beri bu an-, seksenden beri bu anlayışla yönetilmektedir. Şimdilerde yirmi yılı aşkın süredir ülkemizi yöneten siyasi irade sonuçta yolsuzluk, yoksulluk ve hukuksuzluk sarmalı ile ülkeyi karşı karşıya bırakmış durumdadır. Halkın büyük çoğunluğunun eğitim, sağlık, beslenme, iş gibi en insani haklara erişmek için büyük çaba sarf ettiği ülkemizde refah içinde yaşayan, halkın ekmeğini ürettiğini yok pahasına elinden alarak gösterişli bir azınlık bu ülkenin gelirinin büyük bir kısmına el koymaktadır. Toplumun Cumhuriyet'ten bugüne kadar edindiği tüm mal varlığı yandaşa özelleştirme adıyla satılarak kamuculuk terk edilmiş, piyasacılık egemendir. Emeğiyle çalışanların ulusal gelirden aldıkları pay gittikçe azalmakta, yirmi dört Ocak kararlarıyla ve özalizmle başlayan dışa bağımlı hale getirilen ekonomi, borç ve döviz sarmalıyla idare edilmek istenirken, Türk köylüsü bilinçli bir tercihle üretimden uzaklaştırarak köylülükte sönümlenmiş durumdadır. Ülkemizin Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış ilkesini çoktan terk ederek hiç de taraf olmaması gereken emperyal paylaşım savaşlarının aktörlüğüne soyunması, bunun doğal sonucu olarak Türkiye'ye on milyonu aşkın yerinden ve yurdundan edilmiş göçmen ve yurttaşların sorun, sorunlarıyla karşı karşıya kalmamız gerçekten trajik bir durumdur. Hukuk devleti, yargı bağımsızlığı yok edilerek hukuk, iktidar ideolojisinin yeniden ve yeniden üretimi için bir sopa gibi kullanılmaktadır. Temel haklara ve özgürlüklere yönelik müdahaleler tavan yapmış, yönetenler toplumu ötekileştirerek kendisinden saymadığı kimlikleri dışlamış, daha dün demokrasinin en temel haklarından biri olan ifade özgürlüğü meclisten geçerken sansür yasası adıyla garip bir yasa toplumumuzun yazarını, çizerini, aydınını, gazetecisini mahkum etmeye kalkışmakta ve onları konuşmamaya mahkum etmektedir. Görünen o ki sürekli kan kaybeden tek adam iktidarı gitmemek için kendi yandaş grubunu sıklaştırmış, baskı araçlarını koyulaştırmıştır. İşte ülkemizin görünen manzarası budur.
Şimdilerde Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve sizleri hepimizi tarihi bir görev beklemektedir. C H P yarım asrı aşkın bir süredir örselenen, tahrip edilen ve sonuçta siyasal İslamcı bir anlayışa teslim edilen ülkeyi, cumhuriyeti ve demokrasiyi yeniden bir kez daha kuracak ve ihya edecektir. Hukukun üstünlüğüne dayalı, yargı bağımsız, emeğin en yüce değer olduğu, üreteni, üreteni değerli kılan çağdaş değerlere bağlı, laikliği içselleştirmiş, bilimin yol göstericiliğine inanan çağdaş eğitimin biçimlendirdiği genç kuşağın yetiştirilmesi ve yönetime katılması hepimizin destek vermek zorunda olduğu gerçeklerdir. Ben bunun için adayım. Kadınlarımızın toplumsal rollerini erkekle eşit kılarak, daha görünür kılarak kadına karşı şiddeti tümüyle ortadan kaldırma uğraşını vermek için adayım. Türk köylüsünün üretimden çekilmesinin doğuracağı büyük yıkımı anlatmak için buradayım. İşçinin, emeklinin, çalışanın, tüm kamu görevlilerinin ve özetle emekçinin insanca yaşayabileceği bir ücret ve gelire ulaşması için verilecek uğraşta yanlarında olmak için sizinle birlikte buradayım. Temel hak ve özgürlüklerin çağdaş normların düzeyinde bir kazanım olabilmesi için insanca ve adil, paylaşımcı bir düzen kurulmasına katkı vermek, hukuk devleti, insan hakları, demokrasi için C H P'deyim ve onun için sizlerle buradayım. Ülkemizin güzide kentlerinden biri olan Bolu halkı, kadınlarımız, gençlerimiz, emekçilerimiz, işçimiz, esnafımız, öğrencimiz, çalışanımız ve tüm emekliler de dahil olmak üzere öteki saymadığımız, ötekileştirmediğimiz herkes için C H P'deyim ve onun için buradayım. Sizin katkınız Cumhuriyet Halk Partisi için ve bizler için son derece değerli. Hepinize buraya gelerek bu öğleden sonrayı bana tahsis ettiğiniz için sevgi ve saygılar sunuyorum. Desteğinizi bekliyorum. Sağlıkla ve sevgiyle kalın diyorum. Teşekkürler ediyorum.